Kanalımdan, videomdan herkese selamlar. Bugün yine çok beğeneceğiniz nefis bir ana yemek tarifimiz var. Fırında tavuk patates. Ama bildiğiniz tavuk patates gibi değil. Bambaşka bir lezzet. Hem görüntüsü hem tadı, hazırlanışı ve pişirme tekniğiyle çok güzel oluyor. Misafirlerinize dahi rahatlıkla yapabilirsiniz. Hazırsanız başlayalım. İlk önce yemeğimizin etini hazırlayalım ve marine edelim. Bunun için e, yaklaşık altı yüz elli yedi yüz gram kadar, yani dört parça yarım tavuk göğsü kullanıyorum. Tavuk göğsünü önce iki parçaya bölüyorum. Kalın olan kısmını tekrar ikiye bölerek biraz inceltiyorum. Göğsün ince olan kısmını da bıçakla açıyorum. E, biraz daha ince hale getiriyorum. Her yarım tavuk göğsünü üç parçaya bölüyorum. Ee, şöyle düşünebiliriz aslında. Ee, bir yarım tavuk göğsünden bir kişilik porsiyon olarak düşünebilirsiniz. Ee, bu hazırladığım yemekte dört beş kişilik kadar gayet ideal oluyor. Bütün etlerimi bu şekilde keserek hazırlıyorum. Böyle etlerimizi doğrarken çok küçük doğramıyoruz arkadaşlar. Ee, patateslerimizin boyutlarına yaklaşık doğruyorum. Bütün etleri doğradıktan sonra karıştırma kabımın içerisine alıyorum. Şimdi etlerimizi daha lezzetli ve yumuşak hale getirelim. Bunun için kekik, tuz ve karabiber ekliyorum. üç yemek kaşığı yoğurt, üç dört yemek kaşığı kadar zeytinyağı ilave ediyorum. Bildiğiniz gibi tavuk eti biraz sert bir ettir. Bu yüzden önceden marine etmemiz gerekiyor. İsterseniz bu aşamada içerisine bir iki yemek kaşığı kadar limon suyu sıkabilirsiniz. Ya da içerisine yarım şişe maden suyu ekleyerek etlerinizin daha yumuşak hale gelmesini sağlayabilirsiniz. Etlerimizi marine ettikten sonra üzerini kapatalım. üç dört saat kadar buzdolabında dinlendirelim etlerimizi. Biz de bu arada patateslerimizi dilimleyerek hazırlayalım. Patatesleri de çok ince olmayacak şekilde dilimliyorum. Bakın, birer santimden birazcık daha kalın olacak şekilde dilimliyorum. Çünkü etlerimizi de biz çok ince yapmadık. Bütün patatesleri dilimledim. üç orta boy patates kullandım tarifimde. Patateslerim çok küçük değildi. Daha sonra bir fırın tepsimin içerisine yağlı kağıt sererek patatesleri içerisine alıyorum. İçerisine bir çay kaşığı tuz, bir çay kaşığı kırmızı toz biber ekliyorum. Şöyle üç yemek kaşığı kadar zeytinyağı gezdiriyorum. Eğer mide probleminiz yoksa e, içerisine yarım çay kaşığı kadar karabiber de ekleyebilirsiniz. Çok lezzetli olacaktır. Bütün patatesleri bu şekilde baharatlarla ve yağla güzelce karıştırıyorum.
Ve fırın tepsimin bir kenarına bu şekilde diziyorum. Bu arada fırınımı çalıştırdım. iki yüz derecede ısınması için ayarladım. Ee, tavuk ve patatesleri iki yüz derecelik fırında önceden biraz pişireceğiz. Bu şekilde patatesleri iki sıra halinde diziyorum. Tavukları da yine patatesleri koyduğumuz gibi koyalım. Böyle bambaşka bir lezzet oluyor arkadaşlar. Mutlaka bu tarifimi denemenizi istiyorum. Ee, gerçekten böyle kemiksiz bir et, normal yediğiniz tavuk patateslerden çok farklı. Ee, gerçekten çok lezzetli oluyor. Ee, biz genelde tavuk etini kemikli değil de bu şekilde tüketmeyi daha çok seviyoruz. Özellikle misafirlerinize de yapabilirsiniz. Eğer misafirlerinize yapacaksanız üzerine kaşar peyniri koymamanızı tavsiye ederim. Böyle ızgara tadında güzel bir ana yemek tarifidir. Ben tavukları marine ederken içerisine sarımsak eklemeyi unutmuşum. O yüzden sarımsaklarını bu şekilde dilimleyerek tavukların aralarına yerleştiriyorum. Siz sarımsakları önceden tavuklarınızı soslarken içerisine koyun, çok daha güzel olur. Evet, yemeğimizi önceden ısıtılmış iki yüz derecelik fırında yaklaşık yirmi beş dakika boyunca pişiriyoruz. Yemeğimiz fırında pişerken biz de tabanı ve üstü için sosunu hazırlayalım. Sosu için iki orta boy domatesi kabuklarını soydum ve mutfak robotunun içerisine iri parçalar halinde doğrayarak robottan geçireceğim. Bir tane yeşil biber, iki diş de sarımsak kullanacağız sosumuzda. Tamamen püre haline gelene kadar mutfak robotundan çekiyoruz. İçerisine sarımsakları da ekledim, beraber çekiyorum. Sosumuz öyle çok taneli bir kıvamda olmayacak. Biberleri de çekirdeklerini temizledikten sonra küçük küçük küp küp doğrayarak hazırlayalım. Bir tane büyük boy köy biberi kullandım. Eğer sivri biber veya kıl biber kullanacaksanız iki adet biber de koyabilirsiniz. Hatta kırmızı kapya biber seviyorsanız içerisine bir adet küçük boy kırmızı kapya biber de doğrayabilirsiniz. Ee, güzel olacaktır. Daha sonra uygun bir e, tencere veya küçük bir sos tavasını ocağın üzerine koyuyorum. İçerisine şöyle üç yemek kaşığı sıvı yağ veya zeytinyağı ekleyelim. Ben sıvı yağ koydum. Doğradığım yeşil biberleri içerisine ekliyorum. Biberleri şöyle yağın içerisine biraz kavuralım. Yeteri kadar kavurduğum biberlerin içerisine rondodan geçirdiğim domatesleri ve sarımsakları ilave edelim.
Daha sonra içerisine bir buçuk su bardağı dolusu su ekliyorum. Kapağını kapatıyorum ve yaklaşık on beş dakika boyunca sosumuzu güzelce pişiriyorum. Bakın rengini görüyorsunuz. Domates piştikçe, kaynadıkça rengi daha da kırmızı olur. Bakın kıvamını da görüyorsunuz. Öyle çok çektirmiyoruz sosumuzu. Biraz böyle sulu kıvamda olması gerekiyor. Pişen domates sosumuzun üzerine bir tatlı kaşığı pul biber, bir çay kaşığı tuz, yarım çay kaşığı karabiber ilave ettim. Sosumuzu şöyle bir karıştırıyorum ve artık ocağımızın altını kapatabiliriz. Ee, bu kadar sosumuzun pişirmemiz yeterli olacaktır. Hazırladığımız sosu büyük boy dikdörtgen bir borcamın tabanına bu şekilde yarısından fazlasını döküyorum. Daha sonra tavuklarımız ve patateslerimiz de güzelce pişti gördüğünüz gibi. Tavuk ve patatesleri bu şekilde domates sosunun üzerine bir patates bir tavuk olarak diziyorum. Tavuklarımız zaten önceden pişti. Patateslerimiz de güzelce fırında kızardı. Bu şekilde önceden pişirdiğiniz zaman, e, patatesler zaten çok güzel pişiyor. Tavuk eti de güzelce pişiyor. Zaten patateslerle tavuklar hemen hemen aynı sürede eşit oranda pişiyor diyebiliriz. Bütün tepsimiz dolana kadar bu şekilde yerleştirelim. Hep aynı yemek tariflerinden sıkıldıysanız bir de bu şekilde deneyin. Gerçekten çok lezzetli oluyor. İsterseniz misafirlerinize yapın, isterseniz ailenize yapın. Böyle ızgara tadında, e, hem görüntüsü hem lezzeti farklı olan bir yemek tarifidir. Gönül rahatlığıyla deneyebilirsiniz. Şöyle kalan sosundan da üzerine birazcık gezdiriyorum. Ve en son üzerine rendelenmiş kaşar peyniri serpiyorum bir küçük kase kadar. Ee, dilerseniz üzerine hiç kaşar peyniri koymadan da bu şekilde fırınlayabilirsiniz. Sadece bir, e, on on beş dakika kadar fırınlayacağım. Fırınımı da bu arada kapatmadım. Sıcak durumda hala. Kaşarları eriyene kadar, hafiften üzeri pembeleşene kadar fırında bekleteceğim. Öyle çok fazla bekletip kurutmayalım. Yine üzerine birazcık daha kalan sosumu döküyorum. Tekrar fırına gönderiyorum. Bir on on beş dakika kadar fırınlıyorum. Evet, yemeğimiz harika bir şekilde pişti. Öyle çok kurutmadım aslında. Böyle birazcık böyle sulu kıvamda kalmasını sağlayalım. Zaten göğüs eti kullandık. Göğüs eti kuru olmaması için çok fırında tutmadım. Gördüğünüz gibi yemeğimizin hem servis şekli hem görüntüsü harika.
Evet, fırında tavuk patates yemeğimiz hazırdır. Eğer böyle hep aynı tariflerden sıkıldıysanız, farklı bir yemek tarifi arıyorsanız bu tarif tam da size göre olabilir. Evet arkadaşlar, bir tarifimizin daha sonuna geldik. Kanalımı buraya kadar izlediyseniz abone olup küçücük bir beğeni ve yorum bırakırsanız, bir de kanalımı sevdiklerinizle paylaşırsanız çok sevinirim. Yapacak olanlara, deneyecek olanlara şimdiden afiyet şifa olsun.